Tekrar iyi akşamlar sayın izleyicilerim.
Köroğlu Televizyonu'nda her hafta Cuma günü ana haber bülteninin hemen ardından yayına giren 8. Gün adlı programın bu hafta konuğu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İsmet Duran oldu.
Çürüğü tedavi ettirmeden önce çürüğün nasıl oluştuğunu bilmek lazım ki o mekanizmaya engel olabilelim. Çünkü çürük oluşuyorsa bu büyük bir oranda bizim hatamızdır.
Fikret Başar tarafından hazırlanan ve sunulan 8. Gün adlı programda konuşan Doktor Duran, ağız ve diş sağlığına dair bilgiler verdi.
Çürük oluşturan gıdalar, gıda artıkları ve mikroorganizmalar var. Bu gıda artıkları ağzımıza biriktiğinde bu mikroorganizmalar bu gıda artıklarını yerler. Onunla beslenirler. Daha sonra bu gıda artıklarına beslendikten sonra ortamı asit hale getirirler. Asit haline geldikten sonra bazı yüzeyler çok hassastır, bazı dişlerimiz. Onlar çok hızlı bir şekilde çürür.
Programda Başar'ın sorularını da yanıtlayan Duran ayrıca diş fırçalama yöntemleri ve hangi tip fırçanın kullanılması konusunda da izleyiciyi bilgilendirdi.
Fırçalar üretilirken yumuşak, orta sertlik ve sert diye üretiliyor. Her fırçanın üretiminde bir amacı vardır. Bu sertlik derecesi belli bir amaca hizmet etmek içindir. Ve bunları yani bir kişinin hangi sertlikteki fırça kullanacağını hekimin karar vermesi lazım. Kişinin değil, hekimin karar vermesi. Ancak herkes hekime gidiyor mu? Gitmiyor.
Çok doğru.
Ortalama değer olarak söylüyorum. Fırçalar genelde orta sertlik fırçalar tercih edilir.
İşportada satılan diş parlatıcılarının dişe ve diş etine son derece zararlı olduğunu söyleyen Profesör Doktor İsmet Duran, dişin bu parlatıcılarla fırçalanmasını camın çakıl taşlarıyla ovulmasına benzetti.